Gelin bakalım.
Haydi bakalım. Ay.
Böyle bir akıllı sistemimiz var.
Ay çekil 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 çekil.
Ay yavaş Suzi, ezme istersen. Bugüne bugün yürüyen servet sayılırım ben. Bu ne ya?
Beklesenize beni de.
Aman aman.
Burası nasıl? Aa. Aa. Nasıl ya? Ben doğru mu görüyorum? Bu gördüğüm şey deniz mi?
Fettah gel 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 de gözüm manzara görsün.
Ay arkadaş, insan burada ne biçim beste yapar ya?
Oğlum biz çöplüklerde beste yaptık. Burada var ya öttürürüz be.
Ee, hadi gelin. Bir de üst kata bakın.
Hadi. Ay Allah. Ben önce bakacağım.
Ay.
Ay harika ya.
Ay ay.
Sana geldim.
Aa, Fettah bu asansör mü?
Allah Allah.
Asansör gerçekten mi?
Allah Allah.
Asansör mü ki o acaba? Ya asansör mü o?
Asansör mü?
Ay burada ne varmış? Oo. Ay, çok güzel ya. Baksana.
Kız bir şey yapacaksın, kıracaksın yatağı falan.
Gülü.
Ne oldu?
Kız banyo odanın içinde.
Hadi canım. Ne? Ay çok güzel ya. Ay şuna bak.
Gülü gel gel, burada bir oda daha var.
Buraya mı bakıyoruz? Gel.
Kız vallahi adam yatakhane gibi yapmış.
Oh.
Her bir sürü, bir sürü yatak.
Ay bu daha yumuşak.
Yani insanın misafiri falan gelse hiç sıkıntı çekmez. <laughs>
Aman bize kim gelecek ya? Bizim bizden başka kimimiz var ki?
Doğru yani kim, kimimiz var ki bizim? Aman canım olsun, biz bize yeteriz zaten. <laughs> Ay resmen insana ilham veriyor. Sen beste yapacağın zaman falan gel benim odama. Ben çıkar seni bırakırım burada yalnız yaparsın.
Ha senin odan.
Kızlar bir gelsenize.
Ay kesin bir şey kırdı bu.
Hay Allah.
Bizi mi çağırmıştınız?
Sizin havanız. Gelin. Gelin bir şey diyeceğim. Hadi ben fedakarlık yapıyorum tamam mı? Bütün yataklı odalar sizin olsun. Ben burada kanepede kıvrılır yatarım, benim için sıkıntı yok.
Olur canım. Şurada. Bu yeter, yeter bu kadar. Sen şimdi bundan kendine bir otel ayarlarsın tamam mı? İşler güçler düzeldiği zaman da senin de kafanı sokacağın bir çatı ayarlarız.
Suzi ya ne olacak, kalsın işte şurada, biz kapıları kapatır yatarız.
Olmaz, olmaz. Değişmez Suzi kanunları. Her şey değişir, benim kanunlar değişmez, yatamaz.
Tabii ya. Boş ver Güllü ya. Tabii Suzan abla haklı ya. Eşeklik ettim ben. Ben gidip bir otelde kalırım işte, ne olacak?
O zaman bunlar evin anahtarı. Işıkları biliyorsunuz zaten. Ben seni bırakayım.
Al çantanı.
Alıyorum. Tamam. Hadi haberleşiriz. Tamam konuşuruz. Rüyayı hatırlayın ha.
Ha. Ay.
Oha!
Ay yok yok. Bir kuş sütü eksik. Vallahi ben çok tuttum bu kartalı.
Ay, inanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Suzi gördün değil mi? İki tane banyo var. Ay dur kaşık. Ee, çekmecede. Heh. Yani sana artık kırk saat yalvarmayacağım hadi çık hadi çık diye.
<laughs> Ay Gülü. Ay. Yani bir gün yırtacağını biliyordum ama yani bu kadarını ben de tahmin etmemiştim.
Hı. Hayallerimin ilk basamağı. İlk defa kendi emeğimle bir yere geleceğim. Bütün düşlerimizi gerçek yapacağım. Suzi, Suzi sonra da sana o istediğin çantalar falan var ya, onlardan oda dolusu alacağım. Bir giydiğini hiç bir daha giymeyeceksin.
Senin mutlu olmanı istiyorum. Bana o yeter. Çulda çaputta gözüm yok.
Suzi sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Sen beni büyüttün, bana hayatını verdin. Ben sen olmasan ölürdüm biliyorsun değil mi? Kendi kanımdan canımdan olan insanlar beni bir odaya sığdıramadı. Sen beni bir ömrüne sığdırdın be. Güzel Suzi'm benim.
Deli kızım benim. Bebeğim.
Anladım. Peki sen gördün mü bu evi? Güvenli bir yer mi?
Abi en sosyetik mahalledeyiz ya burada. Çok güvenli burası yani. Kapıda özel güvenlikler falan neler neler.
Ya insan yine de merak ediyor. Şimdi bu İzmir'dekiler rahat durmaz falan, sürekli bir tetikte olmamız gerekiyor.
Yok yok. Sesleri soluklara çıkmıyor zaten. E Şerif de içeride. O iş bende ya merak etme sen. Hı. Ya yapımcıyı görmen gerekiyor. Yemin ediyorum uçuracak ya Gülizar'ı net. Nasıl ilgili bir de bonkör. Ama anlam derdi. Kul sıkışmazsa Hızır yetişmez dedi. Dayalı döşeli evin anahtarını çat diye verdi mi Gülizar'a? Al böyle sana kurban olsun der gibi.
Yani müsaade etse ben ona ev ayarlardım zaten. Şimdi yapımcının falan bu işe karışmasına ne gerek vardı?
Ha yok öyle tabii yani. Bak sen benim hayatımda gördüğüm en delikanlı adamlardan birisin. Yani bendeki yerin ayrı ha. Başımın üstünde yerim var. Zaten sürekli arıyorsun, soruyorsun sağ ol.
Peki sen Gülizar'a söyledin mi benim aradığımı?
Yok bir şey deme dedin, demedim yani. Açmadım ağzımı.
İyi mi peki? Yolunda mı her şey?
İyi, iyi ya. Bir sıkıntı yok. Yalnız sana şeyi soracağım yani sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ne yapacaksın? Hayır yani e, ben daha ajanlığa ne kadar devam edeceğim yani o, o anlamda söylüyorum.
Sen hiç merak etme. Vakti gelince yapmam gerekeni yapacağım ben. İçini ferah tut.
Ay Gülizar, ben bu evde dizimizi seyretmem söyleyeyim.
Aa, nedenmiş?
Ay şu manzaranın güzelliğine bak be. Işıklara bak. Hepsinde ne hikayeler. Ben şimdi izler izler neler neler kurarım kafamda. Ne filmler çevriliyordur o evlerde. Aman aman neler neler. Sen de ne güzel besteler yaparsın burada. Kız sepetçiler ne yapıyordur acaba?
Dokuz dansöz tutmuş şimdi coşkulu havai fişekli falan kutlamalar.
Ay şu halimizi görseler Mine ile Can'dan kütler bayılır.
Ya Suzi, bir daha onların adlarını ağzımıza almayalım olur mu? Ben unuttum gittim. Ya hepsini sildim ben. Hatta mümkünse şeytan görsün yüzlerini, o kadar netim yani. Onlar benim için öldü. Zaten yoktular da.
O zaman başın sağ olsun bebeğim. Ben hemen bir helva kavurayım mı? Bak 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 kokusu burnuma gelmeye başladı bile. <laughs> Suzi'sinin bir tanesi. Pamuk kalplisi, popstarı, beste fabrikatörü. Hadi içeri giriyorum. Sen de çok kalma, üşütme.
Kahvem bitsin gelirim. Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.